Emekliye bir sürpriz müjde daha geldi. S S K ve BAĞ-KUR emeklisine süper ödeme geliyor. Emeklinin hesabına dört bin T L nakit destek bayramdan önce yatacak. Emeklilere müjdeler bayram öncesinde de bitmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan peş peşe açıklamalar gelirken özellikle bayram öncesi ikramiye ödemeleri yakından takip ediliyor. Milyonlarca emeklinin yüzünü güldürecek yeni açıklama geldi. S S K ve BAĞ-KUR emeklisine süper ödeme yapılacak. Emeklinin I B A N numarasına bayram öncesi dört bin T L karşılıksız ödeme aktarılıyor. Emekli bayram ikramiyesi son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Emekliler Kurban Bayramı'nı iple çekiyor. Bayrama doğru geri sayım devam ederken bayram ikramiyesi ve emekli maaşı ödeme tarihleri öne çekilmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde beklenen müjdeyi duyurmuş, milyonlarca emeklinin hesabına ödemelerin erken yatacağını açıklamıştı. S S K BAĞ-KUR dört C ve E Y T emeklisi on beş milyona yakın vatandaş önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren ödemelerini alacak. Peki, emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Emeklinin hesabına ne kadar ödeme yatacak? Zamlı emekli bayram ikramiyesi ile ilgili yeni gelişmeler var. Bayram ikramiyesi pazartesi günü açıklanacak ancak rakamlar şimdiden sızdı. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? S S K BAĞ-KUR memur emeklisi ve E Y T emeklisi için bayram ikramiyesi zammı belli oldu. Son günlerin en önemli konuları arasında yer alan bayram ikramiyesine yapılacak olan artış açıklandı. Herhangi bir aksilik olmazsa emekli bayram ikramiyesine yüzde yüz oranında zam geliyor. Yani bayram ikramiyesi ikiye katlanıyor. Ramazan bayramı öncesinde iki bin T L olan bayram ikramiyesi Kurban Bayramı'ndan önce tam dört bin T L olacak. S S K BAĞ-KUR memur emeklisi fark etmez, tüm emekliler aynı zam oranından faydalanma şansını elde edecek. Üstelik E Y T emeklisi için başka sürprizler de var. Mart ayında başvuru yapmasına rağmen emekli maaşı bağlanmayan E Y T emeklisi Ramazan bayramında alamadığı bayram ikramiyesini de Kurban Bayramı öncesinde alacak. Emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek? Zamlı Kurban Bayramı ikramiyesinin belli olması ile birlikte emeklinin gözü kulağı ödeme tarihlerinde nokta bayram ikramiyesi ne zaman hesaplara yatacak, emekli Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek gibi soruların yanıtı yoğun bir şekilde araştırılıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı merakla beklenen soruya cevap verdi. Emekli bayram ikramiyesi ve Haziran ayı emekli maaşları ödeme tarihleri açıklandı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre bayram ikramiyesi ödemeleri on yedi ila yirmi üç Haziran tarihleri arasında tamamlanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Haziran ayı emekli maaşı ödemelerinin de öne çekildiğini duyurmuştu. Haziran ayı emekli maaşları da emekli tahsis numarasına göre on yedi Haziran ile yirmi üç Haziran tarihleri arasında I B A N numarasına yatacak. Yani bu bayram emeklinin ödemesi erken yapılacak, milyonlarca emekli vatandaş bayrama cebi para dolu şekilde girecek.